Ahmet Kuseyri Hazretleri 1. Bölüm Evliyanın Meşhurlarından İsmi Ahmet bin Abdurrahman Kuseyri'dir. Doğum tarihi bilinmemektedir. 1549 Hicri 956 senesinde Hatay'da vefat etti. Türbesi Şenköy'de ziyaret mahallidir. Aynı aileden 17 zatın kabri de bu türbededir. Aslen Suriye Selçuklularından olup soyu Eshab-ı Kiram'dan Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem amcası Hazreti Abbas'a radıyallahu anha dayandığı rivayet edilmiştir. Babası Şeyh Abdurrahman Hazretleri 1464 senesinde Hatay'a yerleşmiş Ahmet Kuseyri Hazretleri burada doğmuştur. İlim ehli, tasavvuf erbabı ve insanlara rehberlik eden bir aileye mensuptur. Dedesi Şeyh Süleyman ve babası Şeyh Abdurrahman Hazretleri Şafii mezhebinden ve Halveti tarikatındandılar. Tekkeleri Yayla Dağı'nı Laskiye'ye bağlayan eski karayolu üzerindeki Hırbe çiftliğindeydi. Han yolu köyünde Şeyh Davud, ve Hatay'da Şeyh Ali adında iki amcası vardı. Her ikisi de alim ve fazıl kimselerdi. Ahmet Kuseyri Hazretleri ilk temel din bilgilerini ve Kur'an-ı Kerim okumayı babasından öğrendi. Daha sonra amcası Şeyh Davud Hazretlerinden Arabi, akaid, fıkıh ve tefsir okudu. Bu tahsili sırasında büyük İslam alimlerinden İmam Gazali ve Muhyiddin Arabi Hazretlerinin eserlerini okudu. Diğer amcası Şeyh Ali Hazretlerinden de ders alıp genç yaşta tasavvuf ilminde ve hallerinde yetişti. Babası 1520 senesinde talebeleri huzurunda ona Halveti tarikatından icazet verip hırkasını giydirdi. Bu icazetin verilmesinden beş sene sonra babası vefat etti. İrşad rehberlik vazifesini devam ettirdi. Sohbetlerine ve derslerine pek çok kimse gelip istifade ederdi. Halep'te Zekeriya aleyhisselam camiinde verdiği bazılar ve hutbeleri büyük bir alaka ile dinlenirdi. 1545 senesinde Halep'te Ferhat Paşa ile görüştü. Ferhat Paşa onun ilimde ve yaşayışta üstünlüğünü görerek hürmet ve ikramda bulundu kendisine Osmanlı Devleti adına bir ferman takdim edip müsellimlik verdi. Halep'ten tekrar Şeyh köyüne dönüp Hatay'da ehli sünnet itikadını yayıp zararlı akımların ve kötü alışkanlıkların kaldırılması için büyük mücadeleler verdi ve üstün hizmetler yaptı. Kanuni Sultan Süleyman Han onu İstanbul'a davet etti. İstanbul'a gidip padişahın meşhur divan sohbetlerinde bulundu. Padişah hürmet ve ikram gösterdi. Rütbeler ve nişanlar verdi. Osmanlı Devleti adına yaşadığı Hatay bölgesinin en yetkililerinden ve özellikle Kuseyir mıntıkasının efendisi oldu. Kendisine zeamet olarak şimdiki Fenk köyü, Harbiye'deki kızlar değirmeni ve çiftlikler verildi. Dergahı gariplerin, yolcuların, fakir ve misafirlerin sığındığı bir yerdi. Talebelerine son derece şefkatli davranırdı. Osmanlı devletine sadakati ve hizmetiyle çok takdir toplamıştır. Türbesinde bir Osmanlı sancağı, sorguç ve tu tarihi bir hatıra olarak durmaktadır. Ahmet Kuseyri Hazretleri şifa kaynağı sohbetlerinde buyurdular ki: uç sahibi iyi amellerini beğenip güzel ve kusursuz gören kimse yavaş yavaş helake gider. Uç Allahü Teala'nın ebedi hoşnutsuzluğuna sebep olur. Yemin ederim ki helak olanlar kalplerinde zenginlik sevgisi taşıdıkları için helak olurlar. Bir kimse görünüş itibariyle sındıklar mertebesinde de olsa bir göz açıp kapayacak kadar zaman kalbi insanı Allahü Teala'dan uzaklaştıran şeylere meylederse o kimse ilerleyemez. Allahü Teala'nın kendisine kafi olduğunu bilmeyen kimseyi Allahü Teala mahluklara muhtaç eder. Bir kimsenin bir günah işledikten sonra tekrar günah işlemesi ilk günahın cezasıdır. Bir sevap işledikten sonra tekrar sevap işlemek de birinci sevabın karşılığı mükafatıdır. Marifet Allahü Teala'nın rububiyetinin yani kemal sıfatlarla muttasıf ve noksan sıfatlardan uzaklığının kemalde olduğunu, kendi nefsinin onun kölesi bulunduğunu idrak etmek, onun her şeyin sahibi olduğunu, her şeyin onunla var ve kaim olduğunu, her şeyin ona döneceğini ve bütün mahlukların rızkının ona ait olduğunu bilmek demektir. Dünya sevgisi bir kalbe girdiği zaman o kalbi Allahü Teala'ya ibadet etmekten alıkoyar. Cennet için nefsin arzu ettiği şeylerden uzaklaşmak gerekir. Allahü Teala'dan başka her şeyi terk etmeyen ona tam kavuşamaz. Cafer-i Hazretleri buyurdu ki: Tevekkül bir şeyin olması ile olmaması arasında fark gözetmemektir. Allahü Teala günah işlemekten kurtardığı kulunu malsız olarak zengin yapmıştır. Aşiretsiz olarak aziz ve şerefli kılmış, kimsesi olmadığı halde onu arkadaş eylemiştir. Dünya ve ahirette iyilik sabır ile ele geçer. Fütüvvet, nefsini aşağı tutup, Müslümanlara hürmeti büyük bilmektir. İntikam alıp da sonunda pişman olmaktansa, affedip de pişman olmak benim için daha sevimlidir. Akıl, insanı helak edici yerlerden uzak tutan şeydir. Allahü Teala'ya aşık olanlar, insanı ondan uzaklaştıran her şeyden uzak olup, alakalarını keserler. Kendine lazım olan ilimleri öğrenmeli ve bu ilimlerle amel etmeyi de ihmal etmemelidir. İlim Allahü Teala'yı tanımaya ve ona itaat etmeye vesile olduğu için ilim öğrenmek büyük ibadettir. Yediği yemeği Allahü Teala'ya ibadet etmek ve onun dinine hizmet etmek niyetiyle yemeyen kimse şu üç zarara birden yakalanmıştır. 1 Bir, yemek yerken geçen zamanı zayi etti. 2 içinde bulunduğu vakti zayi etmeye devam ediyor. 3 gelecek zamanı karşılamak fırsatını kaçırdı. Salihlerle sohbette beraber olup onlarla sohbet ediniz. Onlar dünya hazineleridir. Onlarla beraber olmak ebedi saadetin anahtarıdır. Allahü Teala'ya itaatte tam kul ol ki mahluklar karşısında tam hür olasın. Allahü Teala'ya tam ibadet eden kimseye mahluklar itaat ve hizmet ederler. Ebu Muhammed Huldi Hazretleri hocası Hazreti Cüneyd Bağdadi Hazretlerinin şu sözünü çok tekrar ederdi. Bir kimse yaptığı ibadetlerini ihlas ile yaparsa Allahü Teala o kimseye boş hallerden, lüzumsuz heveslerden halas olmak, kurtulmak nimetini, rahatını ihsan eder. Ahmet Kuseyri Hazretlerinin bir menkıbesini nakledelim. Ahmet Kuseyri Hazretleri tahsili sırasında bir gün ders bitince köyüne gitmek istedi. Ancak Hava da sisli ve yağışlıydı. Bu yüzden amcası gitmesine razı olmadı. Fakat o gitmekte ısrar edince, geçici Kuseyri dağlarında yırtıcı hayvanlar bulunduğundan dikkatli olması için onu uyardı. Ahmet Kuseyri Hazretleri yola çıktıktan sonra amcası içi bir türlü rahat etmediğinden peşine düşüp uzaktan gizlice onu takip etti. Bir ara ağaçlık bir vadide onu gözden kaybetti. Sonra baktı ki bir kurdun sırtına binmiş, neşeyle köyüne doğru yol almakta. Hayretle baka kaldı. O vadinin ismi Kurt Deresi olarak kalmıştır. Amcası onun bu halini Ahmet Kuseyri Hazretlerinin babası Şeyh Abdurrahman Hazretlerine anlatıp ona öğretecek ilmim kalmadı. Başka bir hocaya gitsin diyerek onun üstünlüğünü daha küçük yaşta kemale erip keramet sahibi olduğunu ifade etti. Ahmet Kuseyri Hazretleri, sevenlerine yaptıkları nasihatlerde buyurdular ki, Ebu Abdullah Dineveri Hazretleri buyurdu ki, küçüklerin büyüklerle beraber olmak, onların sohbetinde bulunmak arzuları akıllılıktır büyüklerin küçüklerin sohbetine rağbet etmesi de zelillik ve ahmaklıktır. Tasavvuf yolunda bulunan bazılarının üzerlerinde kıymetli elbiselerin bulunması seni şaşırtmasın. Onlar batınlarını, içlerini iyice temizlemeden evvel gördüğün o kıymetli ve süslü elbiseleri giymezler. Nefsini hayırlı şeylerle meşgul eyle aksi halde o seni kötü şeylerle meşgul eder. Kendisine çok konuşmanın zararları soruldu. Çok söz iyilikleri yer bitirir. Hatta yer kurutur. Tıpkı kuru arazinin suyu yuttuğu gibi olur. buyurdu. Ebu Abdullah el-Mukri Hazretleri buyuruyor ki sadık fakir hiçbir şeyi olmadığı halde her şeye sahip olandır. Fütüvvet, kızdığı kimseye karşı güzel huylu olmak, hoşlanmadığı kimseye ihsanda bulunmak ve kalbinin nefret ettiği kimseyle hüsn sohbette bulunmaktır. Kişi, din kardeşlerinin ve dostlarının hizmetinden böbürlenirse, Allahü Teala ona öyle bir alçaklık verir ki, katiyen ondan kurtulamaz.'' Allahü Teala'ya karşı gerçek kulluk Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem tam uymakla ispat edilir. Bu da ahde vefa, onun emirlerine uygun hareket, mevcud olana rıza, kayıp olana sabretmektir. Ebu Abdullah Rodbari Hazretleri buyurdu ki: Tasavvuf ile meşgul olmak sahibinden cimrilik huyunu alıp götürür hadisi şerifleri yazıp okumak da insanı cahil bırakmaz. Bu iki huy bir şahısta birleşirse onun bir makam sahibi olma iddiasından çok sakınması gerekir. Ahlakı ve anlayışları birbirine zıt olanlarla oturup görüşmek ruhların kurtlarıdır. İnsanın içini kemirirler. Huyları ve anlayışları iyi olanla oturup kalkmak ise ruhların gıdası, akılların aşısı olur. Aklın bereketlere kavuşarak artmasına sebep olur. Edebe riayet etmek sizin evliyaya hizmet eden kimse helak olur. Ondan istifade edemez. Beraberce oturup kalkılan her kimseyle ülfet ve muhabbet üzere olmak uygun olmaz. Her ülfet ve yakınlık duyulan kimseye de Sırların kapısı açılıp söylenemez. Yalnız emin olan sırları saklayacak kimseye sırlar açılır. Vesselam. Kendisi şöyle anlatıyor: Rüyamda görmüştüm. Bana birisi namazdaki şeylerin en doğrusu hangi şeydir diye sordu. Ben de maksadın yani niyetin doğruluğudur diye cevap verdim. Gizli bir ses duydum diyordu ki maksudu arzu edileni görmek, kastedileni görmenin yok edilmesiyle mümkündür. Namazda huşu, namaz kılanın kurtuluşunun alametidir. Nitekim Allahü Teala Müminun suresi başında mealen, muhakkak ki müminler kurtuluşa erdiler. O müminler ki namazlarında huşu, tevazu ve korku sahibidirler buyurmaktadır. Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bir Müslüman doğru olarak ve huşu ile iki rekat namaz kılınca geçmiş günahları affolur. Yani Allahü Teala onun küçük günahlarının hepsini affeder. Huşuyu terk etmek ise münafıklık alameti ve kalbin harab olmasıdır. Ahmet Kuseyri Hazretleri'nin bir menkıbesini nakledelim. Babası onu Hatay'a, diğer amcası Şeyh Ali Hazretleri'nin derslerine gönderdi. Diğer talebelerle birlikte bir müddet ders aldı. İmtihanlar sırasında ise çevrede gezmeye, kuş avlamaya çıktı. Medresedeki talebeler isimlerini okudukça sırayla imtihana giriyorlardı. Bu sırada Ahmet Kuseyri Hazretleri medreseden çok uzak yerlerdeydi. Sırası gelip ismi okununca bir anda medreseye geldi. Hocaları onun bu kerametini görerek çok şaşırdılar. Sorulan sorulara doğru ve en kısa cevabı vererek hep başarıyla geçti. Kanuni Sultan Süleyman onu İstanbul'a davet edince hizmetçisiyle yola çıktı. Hizmetçisine sen benden önce git. Konaklayacağımız hanlarda yer ayırt. Ben yetişirim dedi. Hizmetçi yol boyunca önce gidip hangi hana vardıysa Ahmet Kuseyri hazretlerini orada buluyordu. Hizmetçi onu yürürken görmediğini, kerametiyle uzun mesafeleri kısa zamanda kat ettiğini anlatmıştır. Ahmet Kuseyri Hazretleri çeşitli sohbetlerinde buyurdular ki, Ebu Abdullah Turu Badi Hazretleri buyurdu ki: Bir kimse ömrünün tamamından sadece bir gününü fütüvvet sahibi olan Allahü Teala'nın dostlarından birine hizmet etmekle geçirse bu hizmetinin bereketine ve feyzine kavuşur. Bütün ömrünü böyle olan kimselere hizmet ederek geçiren kimsenin hali nasıl olur? Varın bir mukayese edin. Gençliğini Allahü Teala'nın emirlerine ve yasaklarına uymayarak geçiren kimseyi Allahü Teala da ihtiyarladığında zelil eder. Allahü Teala'nın rızasına kavuşmak için onun beğendiği şeylerden başkasını vesile yapmayan kimselere müjdeler olsun. Çünkü ona kavuşmak için onun razı olduğu şeylerden başka bir vesile yoktur. Kibir yani büyüklenmek çok defa zenginlerde bulunur. Tevazu yani alçakgönüllülük ise fakirlerin ahlakındandır. Dünyalık arzularına kavuşmak için dünyayı terk etmek dünya sevgisinin alametlerindendir. İnsanlara hizmet ederken aralarında fark gözetmekten sakının. Çünkü kendisine hizmet etmek için fark gözetilecek olanlar geçip gitmişlerdir. Şimdi öyle birisini bulmak çok zordur. Muradına kavuşmak istiyorsan ve maksadının da elinden kaçıp gitmemesini arzu ediyorsan herkese hizmet et. Allahü Teala kendisinin bilinip tanınmasına yarayan marifetlerden bir miktarını her kuluna vermiştir. Ayrıca her kuluna ihsan etmiş olduğu marifetin karşılığı kadar da dert ve sıkıntı vermektedir nimet olarak bahsedilen bu marifet, sıkıntılara tahammül etmesinde ona yardımcı olur. İlim, insana Allah korkusunu kazandırır. İlim sahibi olan kimsenin başkalarından korkusu gidip, kalbinde yalnız Allahü Teala'nın sevgisinden hasıl olan bir bağlılık duygusu ile huzur ve sükûna kavuşur. Bu haller ise herkesin ilimdeki derecesine göredir. Ebu Ali Cürcani Hazretleri buyurdular ki, bir kulun Allahü Teala'nın beğendiği işleri kolayca yapabilmesi, sünnete göre hareket etmesi, salih kimseleri sevmesi, akraba ve dostlarıyla güzel geçinmesi, Allahü Teala'nın rızası için insanlara iyilik yapması, Müslümanların işini görmesi, ve vakitlerini Allahü Teala'nın dinine hizmetle geçirmesi onun için saadet alametlerindendir. Ebu Ali bin Katip Hazretleri buyurdu ki: Fasıklarla arkadaşlık etmek öyle hastalıktır ki devası fasıklarla olan beraberliği terk etmekle mümkündür. Allahü Teala'yı hatırlamakta onu zikretmekte ihlas sahibi olan kimseye Allahü Teala yaptığı ibadetlerin lezzetini duymak nimetini ihsan eder. Bu lezzetin zevkiyle Allahü Teala daha çok nimet ihsan eder. Allah yolunda yürümek o kimseye kolay gelir. Eğer şükretmezse veya noksanlık olursa o zaman o nimetlerin hepsi elinden gider. Bir kalpte Allah korkusu yerleşirse o kimsenin dilinden lüzumsuz bir kelime çıkmaz. Bir kimse Allahü Teala'nın rızasından başka her şeyden vazgeçip ona yönelirse Allahü Teala onu kimseye muhtaç etmez. Niyet her şeyin başıdır. Hayırlı işler, iyi niyetlerle, güzel maksatlarla yapılırsa çok sevap olur. Böyle kimseye Allahü Teala doğruluk, Sıhhat ve başka birçok nimetler ihsan eder. Kimin niyetinde zayıflık bulunursa bildirilen faydalara kavuşamaz. Allahü Teala hepimize iki cihan saadeti versin. Amin.